Umarım 20 dakika sürmez. Defamanım kalmadı.
Biraz daha fazla Sen yenersen ben pes edeceğim.
İnşallah sürmez.
Edemiyorum finalde pes.
Aa Erol baksana buraya. Yeni çimenler çıkmış. Güzeller. Şuraya çapayla gireceğim.
Harbi harbi.
Biraz bok olsun.
Hadi al iki tane. Al bunlar benden olsun.
Of ne kadar çok verdin sen o çocuğa ya.
Azıcık
Azıcık biraz daha az ver ya.
Bana ver.
Çok verme sen o çocuğa. Bana ver bana. Bana ver. Ver bana da.
Sana veriyorum.
Kimse büyük kaybetmeye çalışmasın.
Tamam ben de oynayayım bunları da.
Ben kaybetmeye çalışmıyorum.
O tamam hadi.
Ben zaten topu istiyorum.
Ben de oynuyorum valla.
İlk defa iki kere yarı finale çıkmışım.
Zaten başka kalmadı. Hepsini sana verdim.
Onun da yeni.
O sırada Kaya ilk defa.
Ben hiç finale çıkmadım.
Daha ilk turu bile geçemeyen.
Ben hiç finale çıkmadım.
Vallahi ya.
Neyse ben biraz çok kolaymış.
Ver sen de.
Böyle parası yemedim.
Çok mu? Ha, 5 tur değil mi?
Evet.
Sıkıntı ya.
Kim yeniyor beşinci?
Yanlış şey oldu.
Ya kimse.
Daha yeni başladık. Sadece 5'te bitiyor dedim.
Ne oldu? Ben buraya yatıyorum.
Nasıl geldi?
Ya ya ben şunu at.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Bir de at annemi söyleyeceğim.
Ha? Ne? Gel gel. Gel gel.
Hayır oğlum. Bir daha at, bir daha at anneme söyleyeceğim dedim.
He tamam.
Değil mi?
Arka teker patlamadı.
Ben de alanın sesi çok tatlı.
Her şeye patlamadı.
Ben de öyle.
Değil mi ona?
Olan oldu.
Söylemeyi de bilmiyorum. Ben.
Allah'tan bir parka geldi.
Çocuk doğru söyledi aslında, siz yanlış anladınız.
Bütün güzel kızların hepsi de bana baktı. Diyorlar ki arkamdan babam neden yaktı. Ne koşu işlerde çocuktan.
Zaten hep sonunda değil mi?
Yine devam et.
Devam edeyim.
Yapma.
Ben de.
Ay.
<clears throat> Kim acaba? BB mi 1-0 mı?
Ali aldı, Ali aldı.
O yendi.
Yok, Ali sen nasıl kazandın ya?
Ali kaç kaç?
Yendi. 4.
Oo. Bir çukur.
Bak. Baştan başlıyor.
Ya sen neyle kesin?
Bir tane var.
Ali.
Gel buraya gel.
Sonra götü kalk diyor.
Kaç var? 5.
Yaptın mı? Bir sürmeyi deneyim mi ya?
Çık gezecektim sana.
Lan.
Bir gün dedi götü kalk dedi. Ondan sen dedi götü kalksın sağlamı dedim.
Lan oturabilirsin Biraz buraya.
Döverim seni dedi götü kalk. Dedi ondan dedi. Sonra kaçtım.
5 var orada.
Birazcık agresyon oldu ama parka kadar kaçtım. Parkın etrafını şut attım.
Oturabileceğim.
Kalmadı.
Hayır.
Poyraz ben ver bir tane daha çiğdem ver, iki kere oynatayım ben seni. İki kere oynayayım.
Ver ver.
Al topu al oyna biraz. Çiğdem ver topu al bak orada top var.
Bana çiğdem ver. Hayır ben sizinle oynayacağım.
Biz oynamayacağız bugün artık.
Niye?
Oynamayacağız. Topu al oyna Deniz'le.
Yalan. Siz oynamıyor ki.
Deniz'le de oynamıyorsun. Terbiyesiz Deniz.
Galiba Ayı 2-0 oldu.
Galiba.
Deniz bir çiğdem getirsene. Çiğdem getirsene bize.
Oldu.
Terbiyesiz.
Hayır.
Getirsem ne yapacağım?
Çiğdem ne yapacağım?
Yok oğlum oynuyor. Sen topunu getir.
Burada var.
Benim topum yok ki.
O bir tane sünger topu var ya.
Ben yırttım onu.
Ya yalan.
Galiba sen Kara'yı destekliyorsun diye Kara da Ayı destekliyor.
Yırttım. Hayır yırtmadım ben sünger topu. Sünger topu ben yırtmadım mı?
Bunu da berabere kalsın.
Attım oğlum, attım lan, yok.
Ne be böyle kayması?
Bu sene neden getirmedim? Yok top yok. Güzel kızların hepsi de bana baktı diyorlar.
Birinci olsun top gelir.
He?
Ben ne yapıyorum lan topu? İkizleri de topu ver.
Bekle ben de. Ha?
Hayat onun.
Yırtmadım mı?
Ve ona çifiyormuş. Çifemiyormuş.
Yırttım ben orada gördüm seni.
Bari alaka yaptık yani.
Yırttı şöyle kafa falan yapıyordun. O zaman üçümüz
2-0 olacak değil mi abi?
Evet.
oynayak.
Ben de değil mi?
Kazanırsa. Evet.
İki oyna bence.
Hayır o zaman verirsem
Ben de.
Yine her türlü ayı arıyordu. Onu da oynasaydı.
Bence iki oynasaydı daha iyiydi.
ama
Ama yine ayı arıyordu hepsini.
Ali alıyorsun.
Ama sanki
Bu sefer fazla
Ali bak.
biraz birkaç daha avantajlı oldu.
yani. Evet.
Ama yine arıyordu. Değişmiyordu fark.
Bu sefer ben başlıyorum değil mi?
Hayır biz almıyor demiyoruz da birazcık daha bence taş kazanabilirdi.
Evet.
Evet. Başlarda kazanabilirdi.
ama ben de
Ben de öyle.
<clears throat>
Kim kazandı?
gidene kadar
2-0 ayı önde.
o kadar fazla çiğdem verdim. Yarı çiğdemi sana verdim direkt.
Bize biraz silah ver ya.
Oğlum al topu oyna diyoruz sana ya.
O zaman sen de benimle oyna.
Ben oynamıyorum, turnuva izliyorum ben.
Sen o zaman ayak çizdin. Benimle turnuva ama.
Birazcık çiğdem ver ya.
O zaman sana da çiğdem yok. Ver lan.
Seninki 3 ayı
Anne!
Çünkü Karan'ın mı?
Evet.
Niye? Verilen şey geri alınmaz.
Aynen öyle. Bir şey veriyorsan geri alamazsın.
Ama çocuk oynayacağını söyledi sonra oynamayacağım diye.
Diye.
Dedi.
Onu atmadın.
Ali ne yaptın çukurlara?
Ya elinde gördüm gördüm sana.
Ali 2 dakikada sen ne kadar çukur doldurdun kardeş?
Oh, ya oynuyor lan. Hayır lan.
Al bir tane daha.
Lan o ne
Taşlar artık şey çıkacak yerinden.
Ya başka yok ya.
lan? Ya anne!
Al al.
O zaman senin bisikletin süreyim. Benim bisikletim mi?
Ana görmedim.
Hadi o zaman.
Bana biraz ver lan.
Oynayacaksın, ben de oynayacağım.
Bana biraz ver.
Ama oyna.
Ve kaybetmeye çalışmıyorsun değil mi?
Ben oynayamamışım.
Ben mi?
Hayır.
Deniz!
Yarın oynayayım.
Turgut.
Hayır.
İkimiz oynayak mı?
Yarın oynayayım.
Deniz versene.
Ben zaten topu istiyorum.
Deniz ikimiz top oynayak mı?
Doğru.
Bak orada top bak. Hemen tek oynuyorum.
E Kayra sen valla şaka maka finale çıktın ha Allah.
Bırak topu, topu bırak, topu bırak.
Bak biraz daha vereyim oynayayım.
Ver bakayım ne kadar verdin?
Turgut.
Hayır bana bak, ver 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 Çiğdem ver. Tamam tamam.
Turgut'un top.
Hadi hadi bakalım.
Tamam ben de senin topu oynarım.
Senin mi sandın?
Evet.
Turgut'un değil mi?
Turgut'la onun mal.
Tamam o zaman.
Bunu atmaz mı?
Evet, orada olacaktı.
O zaman Ben de mi?
Evet.
İkizler kardeş sonuçta.
Şunu oynar.
Ha bize ver be. Biz yaptık zaten. Konuyu biz açtık.
2-0 şimdi 3-0 mı 2-1 mi?
Ya biz açmasak konuyu alamaz ya.
Galiba 3. Ali yenecek ya.
Bunu hiç almadım. Sana verecektim. Bunu bana verecektim ama. Söyle sana.
Hiç taş düşmedi abi.
Sağ ol abi.
Oğlum bana çok az.
Düşmedi.
5 tane geldi lan.
Ben de mi?
Evet.
Hadi be.
Ya 10 tane verdim ben sana.
Ben de.
Hepsi kimde?
Şunu alayım bari.
Sen de iki taşı evet. Diğer hepsi ayrı.
Sağ ol lan Deniz. Adamsın.
Gel hadi gel ikimiz oynayalım hadi.
Ali yendi.
Al. Al ya.
Ya şansa bak.
Tamam abi sağ ol sağ ol. Sağ ol abi.
Ya 3 taşta ya nasıl yeniyor ya?
Hayır biraz daha vereyim oyna. Gel.
3 taş 3-0.
Ben de mi? O başladı
Gerek var mı bu kadar
Hadi gel
ha.
elini öyle
oynayak.
Fark etmez.
yapmaya?
İsteyen başlayabilir.
Hayır bak şey de oynuyor.
He.
Efendim.
Şunu ne yapmış biliyor musun?
Al Anne turnuva yapıyor.
Poşeti almış.
Ya tabii.
Sıra.
Abi. Ya ben sana biraz daha vereyim oyna.
Bu kuşlar böyle yukarı çıkıyordu full bizi izliyordu.
Yarısını geri veriyor.
Geliyor zaten yukarı.
Zaten o cipsleri sayarsak ama öküz
Ellerine bak.
Ben görmüyorum sonra.
kadar.
Ellerini göstersene abi.
Deniz hadi gel topu verdi.
Büyük artık. Ya çekiyor musun sen ya?
Deniz hadi gel topu verdi.
Göremiyoruz.
Ya ne?
Göremiyoruz.
Görmüyorum. Eve git ya.
Sen görme. Git lan.
Deniz hadi.
Ne oldu?
Eve git eve.
Deniz.
Elleri eve.
Hadi gel top.
Ha.
Oynamayacağım. Hadi oynayalım. Oynamak istemiyor canım. Ronaldo daha iyi.
Oğlum bize de
Ezik.
Ben
Sen
Ne araydın?
de Ben de kalmadı.
Ronaldo'sun aferin. Sen de Ronaldo'sun bir de Ronaldo daha iyi diyor ya. Sanki sen de Messi.
Sessiz olun biraz.
Geliyor ki ben topa Deniz.
Tamam abi.
Şöyle vereceğim ben sana.
Tamam. 3 tane de oldu. <laughs> O 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 oldu. Teşekkürler.
80 düştü evet.
Yok.
5.
5 mi 6 mı?
Yok kafanı sikeyim be.
5 5.
Evet.
Neyi götüreceğim ya?
Ne kadar bir.
Vallahi.
Oğlum bana nazar değdi. Arka tekerim O eve gidecektim.
Bana ne bana.
Arka tekerim patladı. Yemeğimi ilk gelecek.
Ben ne yapabilirim? Arka tekeri patlayıp direğin mi suçu?
Aslında topu almayı unuttum havası yok diye.
Direkten sinirlendim.
Tamam.
Ona yapıyorum.
Anam kiraya koydu vermedi. Demek seni elleyeyim mi?
Seni elleyeyim mi?
Döverim ki.
Tövbe tövbe.
Anlamda değil dokunacağım.
En fazla dayak yiyeceğiz.
Dokunacağım tövbe tövbe.
Demek sana dokunayım mı?
Mehmet yalayacağım mı?
Turgut sende.
Yalayacağım mı Mehmet?
Sen kendininkini yala. Beton mu oluyor lan?
Mehmet sus artık.
Ali babası dedi.
Ali Baba sus.
Tamam geliyor.
Ali Baba.
Tamam dur son bir maç.
Abi sus. Ne bir maçı? İki maç. Attı bu arada.
Fi- Finale çıkan da Eylül'ün 3'ünde oynayacak.
Topla mı oynayacağız maç?
Eylül'ün üçünde mi?
Evet.
Çık şuradan ya.
Oyna sen oyna.
Ayağım çarpınca da şey yapma o zaman.
Öyle sende.
Ayağını da şuraya şey yapma.
Ben ayağım öyle olsun.
Geliyor geliyor.
Anne geliyor.
Ayağını
Bilmiyorum, inmiyor.
nasıl yemiyor? Kırıldı mı ki?
Kırıldı galiba.
Eve nasıl gideceğim kırıldıysa?
Abo nasıl gideceğim ben şimdi?
Ben ayağımdan tutacağım bu elimde.
<laughs>
Eve getirdim.
Çok mantıklı fikirler var.
Süreyim mi? Hayır.
Oo ayağım çok acıyor la.
Lan bozuk bozuk.
Sür sür.
Ayağım çok acıyor be. Yanlış oldu.
Bak yine var.
Dur. Al Çiğdem ver.
Bak iniyor iniyor bak.
İnmiyor inmiyor. Acıyor.
Gitsin yanına tüküreyim.
Ah.
Sürmeyi deneyeyim ya. Hayır oğlum bozuk bozuk.
İyi ver abi.
Öyle sende.
Kim attı?
Seni
Ben de mi?
Evet.
Senin yarın dedi galiba.
Kim?
Hı.
Ben sikeceğim bir günde.
Sen de.
Oğlum komple ellemiyor.
Bana verseydin bari.
Şimdi gelecek be.
Ali 4-0 değil mi abi?
Öyle yani 4-0.
Evet Ali zaten.
Git o zaman.
Kaç kaç?
Annene yap.
4-0 değil mi?
Evet.
kim yeniyor?
Öyle.
Ali.
Güzel.
Ver.
Oha.
Güzel.
Kim başlıyor? Ben başlamıştım evet.
Ne? Dur bekle
Sen başlıyorsun.
Ben mi
geliyor.
Evet.
başlıyorum?
Ben Turgut'ta stres var şu an stres.
Beklemiyorum seni. Gar ellerinde bir yıl gar ellerini. Ceviz açmış gibi.
Tamam.
Yarı finalde değil finalde karşılaşmak istiyor herhalde.
Bana ne bana ne bana ne ba. Şarkı çok güzel. Ha.
Ali.
Ya bana ne?
Bana ne.
Öyle sende.
Sen
Biliyorum bir dakika bir şey düşün.
Kızım.
bana ne. Vale vale.
Samet abi.
Evet.
Tam biz maçın ortasındayken Ali eve giderse kim kazanıyor?
Sonrası yok ama. Sonrası 5-0.
Yine.
Ben mi o mu?
Para senin şort ne lan?
Ne alaka?
Burada mı?
Ya bugün yapmıyoruz
Gibi değil.
Berk verdi bugün ya.
maçı. Niye?
Tekrar aile.
Ali.
Maçı 3 Eylül'de yapacağız. Niye ki? Ne bileyim ben.
Ali ne alaka?
Niye abi?
Koray Ayı.
Yanlışlıkla geldi.
Hadi.
Ben de değil mi?
Evet.
Bir tane sor bana.
Yerel sıkıma geldi. En çok maç yapan Turgut'tu.
Sağ ol sana bir tane oldu.
Valla.
Ve Ayı. Şu an en çok maç yapanlar Turgut ve Ayı.
Ben 3 maçta finale
Hiç yapmadım.
Kayra beleşe çıktı valla.
3 maçta Rüzgar'ı eledim.
Kimleri yendi? Rüzgar'ı ben de yenerim. Ne olacak? Başka.
Ondan
Mehmet bir de Abdülhakim.
Oğlum Rüzgar'ı
Oo, Mehmet yendin ha.
Küçük Mehmet'i.
Helal olsun.
Rüzgar'ı zaten burada eledi ya bankın
ve Mustafa.
Ya ona evet hatırlıyorum.
üstünde piknik bankı. Mustafa'yı eğlenememez.
Sen Mehmet eledi.
Mustafa.
Mustafa ya.
Mustafa
Küçük bir tane çocuk tanımazsın bizim buradan. İlkokulda.
Oğlum tek bizim mahalle var turnuvada.
Şu anda üçümüz.
Hayır.
Evet, üçümüz varız. Şu anda zaten yarı final.
Mesut'a ne oldu lan?
Üç.
Harbi Mesut'a ne oldu?
Mesut bugün gelmedi.
Elendi ya.
Elendi zaten.
Aa.
Gelmeyenler eleniyor değil mi artık?
Evet.
35 gitti lan.
Artık gelmeyen eleniyor.
Abi şey de gelmedi. Ona ne oldu? Kuzeni, dünya birincisinin kuzeni.
O da yendi.
Ben de yapacaktı ya, elendi.
Tamam. Tamam.
Ha, otomatikman yendim ha.
Büyük, neyse.
Tabii ya.
Bütün maçları.
Dünya birincisi değildir bu arada.
Dünya birincisi değil. Ülke birincisinin kuzeni.
Kuzeni. Hangi ülkenin?
He.
Bilmiyorum.
Türkiye'nin değil mi?
Bilmiyorum.
Başka ülkenin birincisinin kuzeni.
Abi bu ülkede mi oturuyor?
İsmi de Z.
Evet, burada oturuyor şu anlık.
Ben olsam Almanya'ya kaçarım.
Erol ismi Z.
Ne yapacağım burada ama çok yok var.
Hı.
Diyorsunuz ben de dünyada ikinci oldum.
Aynen.
Evet.
Erol. Erol.
Ali süreyim mi lan 2 dakika?
4-1 galiba bu sefer.
Tamam sürüyorum.
4-4 mü?
4-1.
Koyuyor.
Kayra ya. 4-4 diyor.
Yok, 20-20.
21 olan kazanıyor.
Ben de.
Değil. Sen de.
Ben bir maç yendim.
Sen de bu maç.
Fazla 17 ama bence fark etmez.
4-1.
<clears throat> Eyvah, birazdan depolmaya doğacak. Videoya da kayabilir.
Abi bir şeyler silebilir misin?
Şu an başladım, silemem artık.
Abi ben de başka var.
Hemen koyma.
Ama bir şarkı var. Senin değil mi?
Yoksa şey mi abi?
Abi sen Temu'dan mı sipariş ettin topu?
Sen mi bakacaksın? Nerede? Yok abi Ali.
Yoksa Cem'den bir tane var.
Abi Temu'dan mı sipariş ettin topu?
SSC.
Nereden top?
Cebimde var bir tane. O yedekten tamam.
He.
Buldun mu?
Bende mi?
Sen evet.
Evet.
Kaç kaç?
4-1.
Helal. Bunun biraz daha kırptı.
Şey var ya. Şu. Top var ya. Plastik top. Plastik top var. Plastik top.
Ne 3 Eylül.
Bana ne, bana ne, bana ne. Abi topu ne zaman görebileceğiz?
Ben de bilmiyorum.
3 Eylül'de mi?
Daha sonra. Ben de bilmiyorum.
Daha sonra. Bir ay.
Normalde Ağustos'ta olacaktı. Ama bazılarınız gelmek istemedi Ağustos'ta. Temmuz'da gelmek istemedi. Normalde top Ağustos'ta verecekti. Herkes düzenli gelseydi. Çift yemedin mi? Ve 5-1 galiba.
Evet abi.
He.
Of, ayağım çok kaşındı.
Aynen.
Hepsi bir aynı anda bana ne lan diye bağırdılar.
Bir tane
Bir tane
buraya
Hayır şurada.
Hasta mısın sen? Ben de hastayım. Burnumdan. Benim de burnumdan, boğazımdan.
Hayır, hayır, boş koy yaptın. Onu arıyorsun.
İkisi mi?
Evet. Sana değil. Oynadı.
Tabii.
Atabilir miyim?
Bir.
Ya geliyoruz.
Hala geliyoruz.
Anam uyumayın durun. Hayır hayır.
Anam uyumayın durun.
Bir tane taş bende.
Anladım zaten.
Evet.
Ya aldı zaten ya.
Tamam gidiyoruz abi.
Tamam sen yine de.
Ama şunu bir şey yap.
Evet orada 5 tane bıraktın taş.
Aman.
Ha?
Burada 5 tane koydun.
Buraya.
Evet.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Oğlum sen de gidiyorsun değil mi?
Evet.
Ben de gidiyorum.
Bisiklet almayı unutma.
Bebiş. Kara.